Ve genç Türkiye Cumhuriyeti'nin son 20 yılı ekonomi cephesinde yeni zaferler dönemi olarak tarihe geçti.
Bu program dolayısıyla Salim Çam kardeşimi, İsmail Koyuncu, Profesör Doktor İsmail Koyuncu hocamı ve Kürşat Tüzmen Bakanımı yürekten tebrik ediyorum. Öncelikle şahsımı davet ettikleri için teşekkür ediyorum. Yani hayatımda 25-30 yıldır tanıdığım ama uzun yıllardır görmediğim o kadar çok kardeşlerimi, büyüklerimi görme fırsatı buldum ki çok mutlu ve enerjik hissediyorum kendimi bu nedenle. Onlara teşekkür ediyorum. Şimdi bu programın çatısı bakanlığımızda değerli bakanım ve Salim Bey'in ziyareti sırasında çatılmıştı. Biz de bakanlık olarak destek vermeye ve ilk ders için gelmeye hazır olduğumuzu ifade ettik. Turquality Döviz Kazandırıcı Faaliyet Derneği, değerli bakanımın zaten fikir ve babası oldu, kurucusu oldu bu Turquality çalışmaları noktasında çok önemli bir tecrübe merkezi. Salim Çam, Doktor Salim Çam 22-23 yıldır tanıdığım, MÜSİAD'da Genel Başkan Yardımcılığı ve Genel Başkanlık dönemimde Birlikte görev yaptık. O Hizmetler Sektör Kurulu Başkanlığı yapıyordu o zaman. O zamanlar danışmanlık faaliyetleri çok revaçta değildi. Ama Salim Bey ısrarla bu konuda çalıştı, didindi. Müteşebbislere danışmanlığın ne kadar önemli olduğunu gösterdi ve Turquality çalışmalarına da o tarihten bu yana çok özel önem verdi.
İTÜ olarak öncelikle kendi marka değerimizi daha da artırmak, ayrıca sanayicimize bu konuda destek vermenin en önemli görevlerimizden biri olduğunu düşünüyoruz ve elimizden gelen gayretin fazlasını yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Programın herkese hayırlı olmasını diliyor. Sözlerimi bitirirken hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Biliyorsunuz Turquality 20. yılı, Pro grubunda 20. yılı. 20 yıldır Turquality algoritmasının gelişmesi için Sayın Kürşat Bey 2003 yılında kurduğundan beri devam ediyoruz. Bugün aslında 100. yılımıza, Cumhuriyetimizin 100. yılına bir hediye olsun diye ikinci yüzyıl için ilk açılışımızı yapıyoruz. Turquality bugüne kadar 136 firmanın üstünde firmalara desteklerini verdi ve kilogram ihracatını, birim ihracatını 2 dolardan 15 dolara çıkarttı Turquality alanlarda. Bu çerçevede bir de sistem oluşturmasına vesile oldu. Biz de bu konularda tüm şirketlere rehberlik yaptık. Bugünkü eğitimimizin amacı bizim ikinci yüzyılımızda Cumhuriyetimizin Turquality ve Marka Uzmanlık Programı'nda paydaş sayılarımızı artırarak İstanbul Teknik Üniversitesi İşbirliği, TTKF, Turquality ve Döviz Kazandırıcı Faaliyetler Derneği'ni de kurarak bunun başkanlığına Sayın Kürşat Tüzmen Bey geldi, eski devlet bakanımız. Ve bu dernekle birlikte ve Pro Grup'la birlikte Türkiye'mizin ihracatını artırmak ve döviz kazandırıcı faaliyetleri artırmak ve bunları da artırırken tabii nitelikli iş gücümüzü de artırmak istiyoruz. Üniversite öğrencilerimize turkuaz bereli dediğimiz ihracat uzmanları, döviz kazandırıcı uzmanları yetiştirmek, bu konuyla ilgili çalışanları da Turquality uzmanı haline, daha doğrusu ihracat getirisi oluşturabilecek, sistematize edebilecek vizyoner uzmanlar yetiştirmek istiyoruz. Bu konuda çok heyecanlıyız. Katılımımız çok güzel. Bugün baktığımızda 600-700 kişilik bir katılımımız var. Bu sayıyı artıracağız. Ramazan'dan sonra tekrar aksiyonlarımız, eğitimlerimiz devam edecek. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bugün ilk dersimizi Sayın Ömer Bolat Bey, Ticaret Bakanımız veriyor. Kendisi Profesör Doktor. O çalışmalarımızı yarın ve her cuma ve cumartesi İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte sürdüreceğiz.
Evet efendim, Türkiye'nin ihracatının artırılması noktasında Turquality'nin önemine böyle kısa vurgu yapabilir misiniz?
Efendim, Turquality bugüne kadar gelmiş geçmiş ihracatın artmasında algoritma oluşturan hangi konularda bir işletmenin ihracatına servis yapabilecek tedarik zinciri süreçlerini iyileştiren, tedarik zinciri süreçlerinin dışında finansal performansı, finansal performansın yanında müşteriye sağlıklı servis vermesi için ciddi anlamda öğrenme ve gelişmeyi de artırıcı içerikleri var. 400 tane KPI yani performans kriteri var. Biz şirketlere bugün en ünlü uluslararası markalarla yarışır hale getiriyoruz şirketleri. O konuda danışmanlık yapıyoruz. Turquality ama bize yön veriyor bu konuda ve gelişim yol haritalarını hazırlıyoruz. Turquality ihracatın arttırılmasındaki etkisi bugün 2 dolardan bak gördüğümüzde 12 dolara çıktığı zaten etki analizinde karşımıza çıkmakta bu çalışma. Dolayısıyla özetle şunu söyleyebiliriz. Turquality bir kaldıraç. İhracatın artmasında önemli bir kaldıraç. Bu kaldıracı da nasıl kullanıyoruz? 11 temel konu 451 KPI ile işletmeleri uluslararası markaların seviyesine getirip yarışabilir hale getiriyoruz.
Turquality gayet başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Şu anda 350 tane firmaya çıktı ve Türkiye'nin marka yüzleri olmaya, dünya pazarlarına açılmaya devam ediyor. Ortalama ihracat değeri de yaklaşık 15 dolar kilogram başı. Bu güzel bir şey çünkü 1 dolar, 1,5 dolarlık ihracat rakamlarından sonra kilogram başına böyle 15 dolarlık kilogram başlarını bulmaları bizi çok mutlu ediyor. Aynı şekilde biz de Türkiye'nin bütün döviz, Turquality, döviz kazandırıcı faaliyetleri, serbest bölgeler, yurt dışı müteahhitlik, ihracat, turizm, bunları bir araya getiren bir şemsiye altında toplayan bir dernek oluşturduk. Ve bugün de onun açılışını yapıyoruz aynı zamanda. Turquality ve Döviz Kazandırıcı Faaliyetler Derneği. Amacımız Türkiye'yi şu anda dünya piyasalarında çok daha hızlı bir şekilde ihracat değerini, turizm değerini artırmak, aradaki diğer ülkelerle, özellikle Avrupa ülkeleriyle olan farkını kapatmaya çalışmak. Yapmaya çalıştığımız bu. Nasıl olacak bu? Bizim yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz. İşte Türkiye'nin şu anki rakamlarına bakıldığınız zaman ihracat rakamları ne zaman yapılmış başka ülkeler tarafından? Amerika, Almanya bu rakamları 1987'lerde yapmış. Çok eski sayılmaz ama İngiltere, Fransa bunu yaklaşık 1990'larda yapmış.
Biz şimdi bakıyoruz, İspanya, İtalya bunları yaklaşık 2000'li yıllarda artık yapıyor. Biz de diyoruz ki Türkiye olarak biz artık çok yakındayız. Çünkü turizmde de, turizm gelirlerinde de yaklaşık 5-6 sene farkla bu ülkeleri takip ediyoruz. Biraz arayı daha hızlı kapatabilmek için döviz kazandırıcı faaliyetlere gaz vereceğiz. Yani kedi beslemeyeceğiz, kaplan besleyeceğiz. Amacımız bu.
Turquality şu anda dünyada başka benzeri olmayan bir programdır. Ticaret Bakanlığı tarafından yürütülen ve Türk markalarının dünyada var olmasını, yayılmasının sağlanmasında büyük kaldıraç rolü oynar. Bence Türkiye'de şu anda verilen hibe ve teşvikler içerisinde en değerlilerinden bir tanesidir ve çok kıymetli. Birçok firmamız Turquality sayesinde dünyada marka olma yolunda emin adımlar attı. Global dünyada kalıcı etkiler yaratan bir program. Herkesin de bu program hakkında bilgisi olması gerektiğini düşünüyorum. Süper bir etkinlik her zamanki gibi. Burada olmaktan çok mutluyum ve biliyorum ki çok değerli bilgiler edineceğiz hep beraber.
Kendi sektörüm açısından durumu değerlendirdiğimde bizim maden sektörü 3 ana kolda faaliyet gösteriyor. Metalik madenler, endüstriyel mineraller ve doğal taşlar. İlk iki bahsettiğim alan dünya metal borsalarıyla ve dünyadaki emtia fiyatlarıyla değerlendirildiği için oralarda tabii bir markalaşma ya da başka bir etkinlik, bu anlamda bir Turquality programları pek de bir önem arz etmiyor. Yani Londra Metal Borsası'na siz metallerinizi satabilirsiniz. Ancak doğal taşa geldiğimiz zaman işte bir İtalyan mermeri algısı gibi bir algının oluştuğu, dünyada bu anlamda yoğun markalaşma kültürlerinin ve yoğun çabaların olduğu bir ortamda Türkiye'nin çok büyük doğal taş potansiyelinin tanıtılması lazım. İşte bu potansiyel toplam olarak Türkiye'de son 20 senedir kendini her gün geliştiren mermer sektörü, doğal taş sektöründe Turquality gibi marka programları ve destek programları çok önem arz ediyor. Bizim sektörümüz maalesef bu konulara başta çok ilgi göstermiyordu. Ancak geçen zaman içerisinde birçok firmanın lokomotif önderlik yapmış olmasından dolayı şu anda Turquality programlarına daha fazla ilgiyi net olarak görebiliyoruz. Çünkü artık özellikle son dönemde artan maliyet baskısıyla birlikte artık rekabetçi bir ülke profilinden çıkarak markalaşan, katma değerli ürün satan ve bu markanın added value'sunu, markanın bu katma değerini üstüne, fiyatın üstüne katabilen bir olguyla ancak dünyada var olabileceksiniz. Tüm bunları yapmak için de biz bakanlığımızın bu programını çok değerli buluyoruz.
Şöyle söyleyeyim, öncelikle bu akşam gerçekten çok kıymetli. Çünkü ikinci yüzyılda Türkiye'nin markaları için bence önemli bir çıkış noktası olacak. Ve bu organizasyon, bu program Türk markalarının büyümesi, gelişmesi, dünyada tutunması için de çok kıymetli.
Bizim firmalarımız belli bir olgunluğa geldi. Bugün Atlantik'in kıyısından Çin'in batısına kadar olan bölgede önemli bir üretim üssümüz ama markalarımızın biraz eksiklikleri var. Turquality ile beraber bu marka bilinirliğini yukarı çekeceğiz. Bu akşam da bunun güzel bir başlangıcı olacak. İnşallah güzel de bir gece olacak.
Şimdi son dönemlerde biliyorsunuz Türkiye ihracat konusunda 200-300 milyarları devirdi. Aslında bizim beklentimiz 500 milyardı bu dönem için biliyorsunuz. 500 milyar dolarlık bir ihracat hedefi gerçekleştirmekti. Tabii bunun altyapısını hazırlamak için sizin mutlak surette Turquality dediğimiz bir markayı oluşturduk biliyorsunuz. Evet. Hükümet destekli. Dolayısıyla firmalar bu standartları elde ettikten sonra ister istemez uluslararası alanda bir rekabet ortamı oluşturuyor. Bir de standartı oluşturuyor. Şimdi bizim Türk sanayisi ve ihracatçıları, özellikle bizim tüccarlarımız bu konuda son dönemlerde ciddi anlamda bir atak geliştirdiler. Bunun da en büyük önemi standardı oluşturdular. Uluslararası standartlara ve standartizasyona uygun bir hale şirketleri getirdiler. Dolayısıyla Turquality markasını alan ve özellikle hükümet destekli firmaların gelişimini ve geleceğe dair projelerin oluşturulmasında, satılmasında bu markası olanlar rahatlıkla uluslararası alanda kendi ürünlerini pazarlayabiliyorlar ve bir etiket değeri olmuş oluyor. Dolayısıyla bugün burada da bu etkinliğin bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın da önderliğinde, liderliğinde bu yapının gelmiş olduğu noktayı beyan etmek ve yeni imkanları tanıtmak üzere bu toplantı organize edildi. Bizim beklentimiz en çok sayıda firmamızın Turquality belgesini almasını arzu ediyoruz ki uluslararası alanda hem rekabeti hem de Türk malını dünyanın her noktasında temsil etsinler ve satsınlar diyoruz.
Şimdi bugün tabii çok önemli bir programdayız. Neden önemli bir programdayız? Ülkemizin kapasite kullanım oranları %85'lerin üzerine çıkmış durumda. Buna rağmen ihracatımız istediğimiz ölçüde artmıyor. Niye artmıyor? Katma değerli ürünleri arttırmamız ve daha karlı ürünleri satabilecek, daha marka olabileceğimiz pazarlarda ihracat arayışına devam etmemiz lazım. İşte tam bu noktada Afrika kıtası Türkiye'yi bir marka olarak kabul etmiş. Türk malına bir imaj yüklemiş, bir misyon yüklemiş Afrika kıtası. 54 farklı ülkesiyle yıllık 3.16 trilyon dolar iç ticaret hacmiyle ve yaklaşık 1.1 trilyon dolar ithalatıyla bize göz kırpıyor. Türk malı algısı, Türk malı imajı Afrika'da çok kuvvetli.
1.4 milyar insanın yaşadığı 54 farklı ülkeden bahsediyoruz ve Türkiye'ye karşı, Türk inşaat malzemesine karşı, Türk mobilyasına karşı, Türk kozmetiğine, Türk medikaline, Türk otomotivine karşı, Türk tekstiline karşı inanılmaz bir ilgi var. Dolayısıyla böyle bir pazarda biz daha fazla ihracat yapabilip çevremizdeki rakip ülkelerimiz, işte bir Güney Kore'nin, bir Çin'in, bir Hindistan'ın yapmış olduğunu biz neden yapmayalım diye yola çıktık. 10 yıldır da WCI Forum organizasyonlarıyla Afrika'dan alıcıları Türkiye'ye getirip Türkiye'den KOBİ'lerin Afrika'da marka olma yolculuğuna destek vermeye çalışıyoruz. Her yıl yaklaşık 1500 alıcıyı değişik bir şehirde topluyoruz. Amaç şu, Afrika ülkeleriyle Türkiye arasındaki işbirliği ve iletişimi gerçekleştirirken Türkiye'nin sadece İstanbul'dan, sadece Antalya'dan ibaret olmadığını, 81 vilayetiyle, 401 organize sanayi bölgesiyle Afrika'ya tam entegre satış yapabileceğini, ihracat yapabileceğini ve karlı ihracat yapabileceğini biliyoruz. Onun için önümüzdeki dönem Suudi Arabistan oyun kuruyorken, Rusya oyun kuruyorken, artık Afrika kıtasında eskisi kadar da yalnız ve rahat değilken, Avrupa Birliği artık Afrika ile ilgili eylem ve stratejisini değiştirmişken, bakın İngiltere Afrika Bakanlığı diye bir bakanlık kurdu. Öyle bir arifedeyiz. Artık İngiltere'nin bir Afrika Bakanı var. Artık dünya Afrika Bakanlığı konuşuyor. Dünyanın önemli ülkeleri Afrika Bakanlığı yapmaya başladı, kurmaya başladı. Bir strateji, Afrika stratejisi geliştiriyor ve bir Afrika aklı geliştiriyor. Biz de Türkiye olarak bir Afrika aklına ve bir Afrika stratejisine ihtiyacımız var. Onun için bu önümüzdeki dönemde 2024 yılında Afrika'nın kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna büyük devletler, Dünya Bankası'yla, büyük devletler IMF'le yeni kredi paketleri açıklıyorken Afrika'yı birleştirip, bütünleştirip Afrika'dan yeni bir Çin yaratma stratejisini uygulamaya koyuyorken Çin, Afrika'da 1 milyon Çinliyi Afrika'ya yerleştirme projesi uyguluyorken Türkiye'nin de Afrika ile ilgili bir büyük ajandasına ihtiyaç duyduğunu ifade etmek istiyorum.
Öncelikle ben çok gururluyum çünkü Pro Grup Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da Ekovitrin köşe yazarıyım. Bu program ülkemiz için ve ihracatımız için çok önemli bir programdı. Sağ olsun Bakanımız değerli Doktor Ömer Bolat ilk gün bizimle beraber oldu. Daha eski Bakanımız Kürşat Tüzmen Bey de aynı şekilde. Bu iki büyük ismin Pro Grup Yönetim Kurulu Başkanı Salim Çam ile ortaklaşa yaptıkları çalışmalarla ihracatımızın 2023 yılında biliyorsunuz 256 milyar dolardı. Bunun daha da fazla olması için bu tarz programların önemini hep beraber görmüş olduk. O yüzden marka programlarına, Turquality'ye ve ihracat yapmak isteyen tüm şirketlere bu tarz desteklerin artması gerektiğine inanıyorum. Ben de hatta bu konuda aile şirketlerinden oluşuyor biliyorsunuz Türkiye'miz. Bunun çok kıymetli olduğuna inandığım için de onunla ilgili bir kitap çıkartıyorum.
Yazarlık Da var sizde.
Tabii ki ben yazarlığım çok eskiye dayanıyor ama son zamanlarda tabii Ekovitrin'le bu yazarlığım taçlandı ve son olarak da aile şirketleri, evet, aile şirketleri yönetimi ve ikinci kuşak kitabım. Bugün ilk baskısı yapıldı. Hatta ben Genç MÜSİAD aynı zamanda kurucu üyesiyim. Ben Genç MÜSİAD üyesiyken Sayın Ömer Bolat da MÜSİAD Başkanıydı. İlk ona hediye etmek nasip oldu. O yüzden kitabımın çok bereketli olacağına inanıyorum. Bu kitabı sadece şundan dolayı yazdım. Aile şirketlerinin önemini bilmek, ikinci kuşaklara da aile şirketlerini devrederken ilk kuşakların çok dikkatli olması gerektiği ve bununla ilgili de ülkemizin ekonomisine katkı sağlaması gerektiğine inanıyorum. Bu kitabım inşallah hayırlara vesile olur.